Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karışım problemlerini çözeceğiz. Önce kolaydan başlayıp daha sonra zora doğru ilerleyeceğim. Şeker oranı %18 olan 60 gram şekerli su karışımı ile şeker oranı %x olan 60 gram şekerli su karışımı karıştırılıyor. Oluşan karışımın şeker oranı %22 olduğuna göre ya x kaçtır diye sormuş. Yani birinci karışımımız bu olsun, ikinci karışımımız bu olsun. Bu ikisi birbirine karıştırılıp 120 gram yani 60-60 toplam 120 gram hacminde bir şekerli su karışımı var. Bize bu karışımı yüzdesini %22 olarak vermiş. Soruya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şeker oranı şeker bölü tüm karışım yapacak olursak biz sorularda bu bizim şeker oranımızı verir. Aynı şekilde biz su bölü tüm karışım yapacak olursak bu da bizim su oranımızı vermiş oluyor diyebilirim. Daha sonra soruya başlayalım. Şeker oranı %18 olan 60 gram şekerli su. Ben bunun şekerini bulacak olursam 60 gram %18'i bu nedir? Birinci şeker. Birincinin şeker oranı. Artı ikincinin şeker oranı nasıl bulunur? İkinci 60 gramdı. Şurada 60 gramdı. %x'i şekermiş. Bu da ikinci karışımın şeker oranı vermiş oluyor. Yani bizim üçüncü kabımızdaki toplam kaç gramdı? Şuradan göstereyim. 60 60 120 gram hacmindeki %22'si şeker olan karışımımız. Bu bizim birinci şekerimiz, ikinci şekerimiz. Toplam şeker miktarını bulduk. Bölü ne yapıyoruz? Şeker bölü tüm miktar yapıyorduk. Bölü dedim. Şeker miktarımız bölü tüm miktarımız. Tüm miktarımız 120 gramdı. Eşittir. Ne kadarmış? %22. Yani 22 bölü 100'e eşitmiş. Şuradan sadeleştirmede bakalım. Sıfırlar gider. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5. 3 kere 18, 54. Artı 3x bölü 5 çarpı birincisi aynen yazdım. İkincisi ters çeviriyorum. Yani 121 bölü 120 olarak yazıyorum. Eşittir 22, pardon görünmüyormuş. Hemen çektim. 22 bölü 100 oldu. Bakalım başka var mı sadeleştirme? Şuradan sıfırlar birbirini götürür. İçler dışlar yapalım. Sonra sadeleştirmeye geçelim. 540 demeden önce çok özür diliyorum. 5 ile 10 sadeleşir. Buradan 2 oluyor. 2 ile de 22 sadeleşir. Buradan 11 olur. 54. Şimdi içler dışlar yapalım. Burada 1 kalmış. İçler dışlar yaptığımda 1 çarpı 54 artı 3x var. 54 artı 3x eşittir 12 ve 11 kaldı. 12 ile 11'i şurada çarpacak olursam 12, şurası da 12, 2, 3, 1, 132 yapmış oluyor. 3x eşittir. 132'den de 54'ü çıkartıyorum. 8, 12'den 5 çıktı 7. 78 oluyormuş. X eşittir 26 olarak cevabımız C olarak bulunuyor burada. Hemen ikinci soruya geçelim. Tuz oranı %20 olan 120 gramlık tuzlu su karışımından bir miktar su buharlaştırarak tuz oranı %50'ye çıkartılıyormuş. Şimdi tuz ve su miktarımıza bakalım. Bir de karışım diyelim şuraya da. Toplam karışım ne kadarmış? 120 grammış. %20'si tuz olduğuna göre 120 gramın %20'si sıfırlar gider 24. Yani 24'ü tuz, 120 karışımsa 120'den 24 çıkardığımızda 96'sı su olarak bulunur. Bir miktar su buharlaştırılıyor. Yani eksi x kadar su buharlaşsın. Peki tuzdan eksilme olur mu? Olmaz. Buharlaştığında sadece su buharlaşır ve karışımın miktarı değişir. O yüzden buradan da eksi x çıkarmış oluyorum. Buna göre buharlaşan su miktarı kaçtır diye sormuş. Tuz oranı yeni tuz miktarı ne kadarmış? %50'ymiş. O zaman yeni tuz miktarı toplam ne kadar kaldı bize? 24. Tuzda hiçbir değişiklik olmadı. Ama toplam karışım miktarında, yani tuz bölü tümü dediğimizde tuzu 24'tü. Karışımın kalan kısmı 120 eksi x'te neymiş? %50'ymiş. 50 bölü 100 olarak bulunuyor. Buradan sadeleştirelim. 50 ile 100 zaten 2 oluyor. 1 oluyor buradan. İçler dışlar yapalım. 24 çarpı 2'den 48 eşittir 120 eksi x. Eksi x'i bu tarafa gönderdim. X. 48'i bu tarafa gönderdim. 120 eksi 48'den x eşittir 72 olarak bulunur. Üçüncü sorumuza geçelim. Bir saniye şöyle bekleyelim. Evet. Şeker oranı %30 olan 80 gram şekerli su. Burada şekli verilmiş. Bir miktar şeker ilave edilerek su oranı %40'a düşürülüyor demiş. Yani aynı şuradaki yaptığımız gibi tuz su karışım gibi yapabiliriz. Burada şeker, su ve karışım olarak ayırıyorum. Toplam miktarımız ilk olarak 80 gramdı. 80 gramın %30'unu bulacak olursak bunlar sıfırlar gidiyor ve buradan 8 çarpı 3'ten 24. Yani 24 burada şeker miktarı. 80'den 24 çıkartırsam su miktarını buluyorum. Bu da 56 olarak bulundu. Şekerli su karışımına bir miktar şeker ilave ediliyor. Burada da artı x şeker de var. Şeker eklediğimde ben buna suyun hiçbir miktarına değişim olmaz. Ancak ne kadar şeker eklersem karışım miktarı da o kadar artar. Artı x yapıyorum.
Su oranımız %40'a düşürülüyor. Yani burada su bölü tüm karışım yaptığımızda biz buradan su oranını bulmuş oluruz. Suyumuza herhangi bir değişim olmadığı için 56 olarak yazdım. Tüm karışım da 80 artı x oluyor. Ve su oranımız, yani burada bulduğumuz oran %40'a, yani 40 bölü 100 eşit olmuş oluyor. Sıfırlar gider. İkisini 2'ye böldüm. 2'ye 2'ye böldüm. 5 oluyor. İçler dışlar yapalım. 5 ile 56'yı çarpacağız. 5 çarpı 56. 2 çarpı 80'den 160 artı 2 x oluyor. 5 kere 56'dan 5 kere 6 30, 50 var 3, 5 kere 5 25, 3 daha 280 yapıyor. Artı eşittir 160 artı 2x. 160'ı bu tarafa gönderdim. Eksi olarak geçiyor. 280 eksi 160'dan 120 eşittir 2x. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümde 2'ler gider. X buradan cevabımız 60 olarak bulunur. Yukarıdaki verilen A ve B kaplarında tuz oranları sırasıyla %X ve %Y olan tuzlu su karışımı ile C kabında tuz oranı %30 olan 50 gram tuzlu su karışımı vardır. Buraya kadar bize yukarıda verilen şeklin anlatımını yapmış. A kabından 20 litre, B kabından 30 litre su karışımı alınıp C kabına boşaltılırsa C kabında oluşan karışımın tuz oranı %50 oluyor. Şimdi buraya kadar olan kısmı işleme dökelim. A kabından 20 litre alıyorum. 20 litre aldığımda herhangi bir oran değişmez. Mesela istedim ister 10 al, ister 20 al, ister 30 al. Oranlar hiçbir zaman değişmiyor. O yüzden 20'nin %2'sini, yani tuz oranını bulmuş oluyorum ben. Birinci karışımın tuz oranı. Birinci tuz diyelim. Artı B kabından 30 litre tuzlu su karışımı alınıyormuş. B kabından bu A kabı içinde, birinci tuz dediğim A kabı içinde, ikinci kaptan da B karışımından da 30 litre su alınıyormuş. 30 litre tuzlu su alınıyor. Oranı da, tuz oranı da %Y'dir. Y bölü 100. Alınıp C kabına boşaltılırsa. Şimdi ikisi alındı. C kabına boşaltılıyor. Ve C kabında da bir miktar karışım var. Bu karışımın ben tuz ve su oranını bulalım şu köşede. 50'nin %30'u tuzsa 50 çarpı 30 bölü 100 yapıyorum. Sıfırlar gider. Bunun 15 litresi tuz, geri kalan 50 litreden geri kalan 35 litresi de sudur. Burada bir A ve B kaplarından tuz miktarları aldım. İkinci kaba, yani üçüncü kaba boşalttım. Buradaki tuz miktarı ne kadardı bulmuştuk şurada. 15 litre tuz vardı. Artı 15 yapıyorum. Toplam üçüncü kaba, yani C kabına boşalttığımda tuz miktarı bu olmuş oluyor. Peki bölü tuz bölü toplam karışım yapıyorduk. Toplam karışım.
Toplam tuzumuz bu. Peki toplam karışımımız ne kadar oldu? Ben 20 litre XA kabından, 30 litre B kabından, 50 litre de burada vardı. Yani 30, 20 ve 50 toplamında 100 yapmış oluyor. Bunun toplam karışımı tuz oranı ne olmuş oluyor? %50 olmuş. 50 bölü 100. Sadeleştirerek devam edelim. Zaten karşılıklı yüzler gider. Buradan baktığımda sıfırlar gider. Buradan da gitti. 2x artı 3y paydalar eşit zaten. Şöyle devam edelim. 2x artı 3y bölü 10 artı 15'imiz var. Payda hiçbir şeyimiz kalmadı. Zaten bunlar birbirini götürünce 1, 1 eşittir 50 oluyor. 15'i bu tarafa attığımda 2x artı 3y bölü 10 eşittir 35. O zaman ben bunun değerini bulmuş oldum. 2x artı 3y eşittir 350 olarak buldum. Birinci bilgiden bu bilgiyi çıkarmış olduk. Devam edelim. Bunun yerine A kabından 30 litre, B kabından 20 litre alınıp A kabından 30 litre aldım. Aynı işlemi buradaki işlemleri aynı şekilde ikinci karışım için de yapalım. A kabından 30 litre alınca 30 çarpı x bölü 100 yapıyor. Tuz miktarını buldum gene. B kabından 20 litre alınıyor. 20 çarpı y bölü 100. Artı C kabına boşaltırsa A'dan 30, B'den 20 aldı bunda. Diğerinde de tam tersiydi. C kabına boşaltılırsa karışımın tuz oranı %55 oluyormuş. Buradaki tuz miktarlarını hesaplamış oldum. Buradaki tuz miktarı da 15 litreydi. Artı 15 yaptım. Bölü toplam karışım miktarımızı bulalım. 30, 20, 50 toplam 100 oluyor. Burada da tuz oranımız %55 ise 55 bölü 100 yapar. Aynı şekilde sadeleştirelim. Burada da yüzler zaten paydalar eşit gider. Sıfırlar gitti. Paydalar eşit. 3x artı 2y bölü 10 artı 15 eşittir 55 olarak buldum. 15'i bu tarafa atalım. 3x artı 2y bölü 10 eşittir 40. İçler dışlar yaptığımız bunun paydası 1 zaten. Buradan da şunun değeri olan 3x artı 2y eşittir 400 olarak bulundu. Buna göre A ve B kaplarının 20'şer litre su alınıp yeni bir tuzlu su karışımı oluşturulursa oluşan karışım tuz oranı yüzde kaçtır diye sormuş. Öncelikle şu iki denklemden ben bu ikisini birleştirip alt alta topladığımda ben x ve y değerlerini bulabilirim. Şuraya yazalım. 2x artı 3y eşittir 350. 3x artı 2y eşittir 400.
Alt alta topluyorum. Toplayalım. İkisinden de 5 geleceği için 5 parantezine alıyorum. X artı y eşittir 750. Her tarafı 5'e böldüm. 5'ler gider. X artı y'nin değerini ben buradan 150 olarak buldum. Peki x artı y 150 ise şuraya bakıyorum. Burada ne var? 2 parantezinde x artı y, bir de artı olarak y var. Şurayı böldüm şöyle. Eşittir 350'ye eşitmiş. Yani 2x artı 2y artı y'den parçalamış oldum bunu. X artı y yerine 150 yazalım. Şurası 150. 2 çarpı 150'den 300. 300 artı y. Şöyle kaydırdım. 300 artı y 350 ise y'nin değeri 50 olarak buldum. Y 50 ise burada geldim yerine yazdım. X artı 50 150, x 100 olarak buldum. Yani neymiş? A kabındaki tuzlu su oranı yüzde x'ti %100. Yani hepsi tuzmuş. Hiçbir su miktarı bulunmuyormuş. B kabındaki Y'ye baktığımda %50'si, yani yarısı tuz oluyormuş. Şöyle şuraya yazabiliriz tekrar. X eşittir 100, Y eşittir 50. Bu bir kalsın. Devam edelim. Şu siyah noktaya gelelim. Buna göre A ve B kaplarından 20'şer litre alınıp bunlar burada yaptıklarımız gibi üçüncü bir karışım yapıyoruz. A kabından 20 litre aldım. Karışımımız %x'ti. X'i bulmuştuk zaten %100. 100 bölü 100. Artı B kabından da 20 litre alınıyormuş. 20 litre aldım. Yüzdesi kaçtı? 50. 50 bölü 100 eşittir. Pardon, buradaki tuz miktarını bulduk. Şu kısım tuz miktarı. Böyle karışımın tamamı. İkisi karıştırılıyor ve yeni bir tuzlu su karışımı oluşuyor. A'dan 20 aldım, B'den 20 aldım. Toplam 40 litre tuzumuz oldu bizim. Tuzlu su karışımımız oldu daha doğrusu. Buradan oluşturursa oluşan karışım tuz oranı yüzde kaçtır diye sormuş. Sadeleştirelim. 20 ile 100 sadeleşir. Buradan 1, 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5, 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5. 100'ü 5'e böldüm 20, 5'e böldüm 1. 5 ile de 50 sadeleşir. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 10. Burada kalan 20 artı buradan kalan 10. Paydamızda ne vardı? 40 vardı. Yani 30 bölü 40 yapmış oldu. Bu da şuradan sadeleştirim 3 bölü 4. Biz bunu yüzde ile çarparsak yüzde oranı buluruz. Sadeleşir. 4 ile 100'ü sadeleştirdim. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 25 oluyor. 3 kere 25'ten cevabımız Adana olarak bulunuyor. Bu soru çok zor değil ama uğraştırıcı bir soru. İşlem hatası yapabileceğiniz bir soruydu. Ama çok güzel bir soruydu. Öncelikle sizin çözmenizi tavsiye ediyorum ben bu soruda. Karışım problemleriyle ilgili çözeceğim sorular bu kadar. Bir sonraki soru videosunda istediğiniz herhangi bir konu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olarak daha fazla kişinin izlemesini sağlayabilir, bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.